Evet dostlar, daha şimdi Stepn Go videosunu durdurdum. Bununla devam ediyorum. Boş muhabbetler videomuza başlayalım. Bu videodan önce veya sonra Stepn Go'da süreci değerlendirdiğim bir video yaptım dostlar. Ayakkabı fiyatları bildiğiniz gibi çok yükseldi. Nerede bu? Kapatmış mıyız? Kaç olmuş? 32.000 GMT verilir mi kardeşim? Hocam ayakkabı fiyatları gidiyor, GGT gidiyor diye çok soru geldiği için öyle genel kaba taslak bir hesap yaptığım bir video yaptım. Ona bir bakabilirsiniz ilgileniyorsanız. Şimdi de boş muhabbetler videomuzu yapıverelim. Hazır Stepn Go demişken şuradan bir başlayalım. Ayakkabılar 32.000 GMT oldu dostlar. Ortalama 3600 dolar civarı bir şey mi yapıyor? 32.000 çarpı 0,11,5 desek 3700 dolar ayakkabı mı olur lan diyor. Ama o videoyu izlediğiniz zaman göreceksiniz ki GGT'nin fiyatıyla kazancı mazancı hesapladığın zaman kurtarıyor gibi gözüküyor. Ha, çok para mı dersen çok para. Çünkü bu kazanç 45 günlük bir amorti süresini içeriyor. Biz hemen çarpıyoruz, hani günlük şu kadar kazansan diyoruz ama GGT'nin fiyatı da şu diyoruz. Ama belki 5 gün sonra GGT yarıya düşecek ya da iki katına çıkacak. O risk alınır mı bilmiyorum. Ona siz karar verirsiniz artık. GGT'ye bir bakalım. Nerede? Bizim bir tane ayakkabımız var. Onu da hani çekilişe katılmıştık da şey yapmamışlardı. Kazanamamıştık da telafi ödülü verilmişti. O ayakkabı satılamaz, devredilemez ama kullanılabilir bir ayakkabı. Bir tane ayakkabı alıp aslında enerjisiyle o ayakkabımızı kullanabiliriz. Ama gerek var mı diyorsanız bilmiyorum. 32.000 bence çok. 12.000 olsa olurdu. Gözümüzü karartıp dalardık yani. 7.43'e inmiş. Token'in fiyatı hiç güven vermiyor yani. Bir 8'e çıkıyorum, bir 7.40'a iniyorum 1-2 saat içinde. Aşağı doğru gidiyor. Şöyle aşağı doğru biraz salın be kardeşim. Şimdi adam 20 GGT kazansa 20 çarpı 8 160 dolar. Çok yani, bırak indir aşağı doğru. Ayakkabı taban fiyat da insin. Günlük kazanç da insin. GGT'nin fiyat da insin. Ayakkabı alınabilir hale gelsin. 300-500 dolar olsa vereceğiz. Neyse, çık ulan hayatımızdan diyoruz. Şurada ortalama bir ekran kaydına geçmiş. Neyse. Ortalama bir GGT kazancı o hesap videosu için onu gösterecektim ama neyse, önemli değil. Stepn'de ne durumdayız? 5 enerjimiz kalmış. 10 enerji yürümüşüz. 10 enerjide 200 kazandıysak 15 enerjide kaç enerji kaç GST kazanırız? Doğru orantıdan 300 yapıyor değil mi? 20'de tamire veriyoruz. 280 GST kazanıyoruz. Kaç para yapıyor kardeşim? Bir de şu hep GGT'ye falan bakmaya başladık. Hayatımıza girdi zort diye. GST, GMT, bütün kripto ağlatıyor değil mi dostlar? İyidir iyidir. Bazen böyle ağlamak iyidir. Biz ne kara günler gördük kardeşim diyeceksiniz zengin olduğunuz zaman. Ya da hiç diyemeyeceğiz bakalım. Bence diyeceğiz. 0,1168.
Kaç para için kaç saat yürüyoruz kardeşim biz? 0,01168 çarpı 280. Hala iyi ya, 3.2 dolar. Şimdi Stepn Go'da siz şeyleri göreceksiniz. 15 dakika yürüdüm, 150 dolar kazandım falan. <laughs> Doğru ama ayakkabının fiyatını da bakınca 3600 doları yatırırsan sen de öyle kazanman lazım. Ve 45 gün boyunca bunu kazanabilecek misin? O da ayrı bir hikaye. Neyse bakalım, bu Stepn Go serüveni bizi biraz yoracak gibi. Bir yerlerden biz de gözümüzü karartıp dalacağız ama ilk zamanlar girsem mi diye biraz düşünmüştüm. O zaman elimde para yoktu. Daha doğrusu Polygon ağında sıkıntı vardı. Biraz para göndereyim böyle pusuda bekleyeyim diyordum. Mesela 10.000'e bir tane ayakkabı gitmişti. Onu alsaydık deli kârdaydık. Ama yakalamak lazımdı onu. Neyse önemli değil. Ha 18, ha 20, ha 30 değil mi? GGT'nin fiyatı biraz aşağı inerse ayakkabılar da aşağı doğru iner. Bir yerlerden sırf size göstermek için bile girmek istiyorum ama 3500 dolar da çok be kardeşim. 100.000 liradan fazla mı yapıyor? Neyse geç. Biz gariban GST'ye devam. Stepn'de çok değişiklik yok. Oyun devam ediyor. Yani Stepn Go geldi. Stepn bitti mi? GST veya GMT fiyatları çok ekstrem bir hareket gördü mü? Hayır. Stepn devam ediyor mu? Evet. Biz Stepn'e devam ediyoruz. Zaten Stepn'le Stepn Go aynı anda çalıştırılabiliyor. 3 tane hesapla yürüyorum ben zaten. İleride Stepn Go biraz daha makul seviyeye girerse 3 tane de onda kurmuş oluruz. Bizim belki onu bir o zaman hesaplarız. Bir asgari ücret kadar kazanç sağlayabilecek bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Stepn var. Stepn Go da olur. SuperWalk da var şu an ekranda gördüğünüz. Pasif gelir olarak tabii ki bunlar şey değil. Zaten öyle bir şey yoktur. Hep onlar kandırmacadır. Bedavadan kazan falan değildir. Bir para yatırılır, bir yatırım yapılır ve bu uzun vadede önce amorti edilir. Sonra da kâra geçersin bir süre. Biraz satarsın, biraz alırsın, biraz kenara çıkarsın falan. Bunları eski takipçilerimiz biliyor. Uzun zamandır anlatıyoruz. Ama ben böyle şeyleri bayağı seviyorum yani. Kenardan böyle geliyor ya sürekli. O yatırdığın zaten unutuyorsun. Çok böyle ekstrem hatalar yapmazsan. Atıyorum 100 dolar yatırdın. Bir sene geçmiş. Zaten o 100 doları fazlasıyla harcayacaktın, gidecekti. Bakıyorsun belki 5-6 ay öncesinde, yani yatırımdan 5-6 ay sonra paranı çıkartmışsındır. Ve şu an böyle havadan gelen bir para gibi olmaya başlıyor bir süre sonra. Bunun 2, 3 veya daha farklı çeşitler olduğunu düşünün. Bizi rahatlatır diye düşünüyorum. Stepn Go'ya o yüzden bir yerden başlamak istiyorum ama biraz daha bir aşağı insin diye de beklemek istiyorum. Çünkü yanlış bir girdi yapmak sizi çok geriye atıyor. Sen 3600 dolardan şimdi ayakkabıyı alıyorsun.
Tak, GGT 1'e düştü diyelim. Ayakkabı fiyatları 10.000 GMT'ye düştü. Yani 1000 dolara düştü. Sen 2600 dolar eksiden artık çırpınıp duruyorsun. Biz de bu GGT'nin fiyatının biraz düşmesini beklediğimiz için biraz daha az risk alabileceğimiz. Yani mesela 1000 yatırsan 500'e düşse çok şey yapmazsın ama 3000 yatırıp 500'e düşerse bayağı bir üzer yani insanı. Neyse hocam hadi geç GGT'yi, Stepn Go'yu kapattın hala onu anlatıyorsun diyorsunuz. Doğru. Stepn'den de bahsettik. Köşeye yapıştırdık. SuperWalk uygulamasında da devam ediyoruz. Burada da hani öyle yüksek kazançlar yok ama damlıyor. Fena değil. Ayakkabılar ucuz. Yatırım yapmak isteyenler için 10 dolardan ayakkabı veriliyor. Biz de hazır ayakkabı vermek derken dün bir ayakkabı gönderdik arkadaşımıza. Çekiliş yapmıştık. Bir daha çekiliş yapalım ya. Yarın olabilir. Yarın pazar mı? Haftalık bir tane verelim be kardeşim. O kadar kendi paramız bile yok. 10 dolar 10 dolar ha. Bir şey değil. Teşekkürler hocam demiş hatta, emeğinize sağlık. Mutlu oldum bana çıktığı için demiş. Kutluhan arkadaşımıza çıkmış. Hayırlı olsun kardeş. Çekilişin videosunu falan yaptım. Tweetini attım. Siz bakabilirsiniz. GGT Stepn Go ile ilgili, Stepn ile ilgili yürüyüşümüz, SuperWalk ile ilgili. Şu Jerry'nin o videoda bahsetmiştim. Telafi ödülüyle ilgili falan. Bunları Twitter'dan atıyoruz. Superwalk'ta yine takımlı etkinlik yeni hafta başladı. Bizimki hangisiymiş? Bolt Gold Goat diye bir takıma girmişiz. O zaman 57.ymişiz. Şu an kaçıncıyız bilmiyorum. Superwalk'ta arkadaş olarak ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdan arkadaş sembolü var. İki tane kafa resmi var böyle. Oraya tıklayın. Postmodern yazın. Ben oradan çıkınca da ekleyin. Uygulamayı hiç bilmiyorsanız indirin. Davet kodumuz da var. Onu da girin açıklamalarda. Sonrasında yatırım yapmasanız bile mesela biz çekiliş yaptığımız zaman cüzdan lazım dediğim zaman hemen cüzdanı yapıştırın. Bedava Superwalk'un da çok etkinliği oluyor. Bir ayakkabı oradan kazanırsın 10 dolar. Onu satarsın. Başka bir şey alırsın falan böyle böyle. Hiç bütçesi olmayan arkadaşlar da bir bütçe oluşturabilir. Bunda da enerjimiz bitmek üzereymiş. Kaç enerji varmış? 11. Kaç kazanmışız? 71 point. Bu pointler saat 18'de normal tokene dönüşüyor. Walk tokene. Walk tokenini de istediğinle çeviriyorsun. Evet. Başka neyimiz var? Catizen var. Şu an açıp size gösteremiyorum Telegram'dan. Sanırım benim eşekler 283 oldu seviyesi. Balıkları da dostlar o otomatik harcamalar var ya, onları tikledim. Ulan ne yapacağız bir daha bundan sonra balığı? Airdrop alınca bu iş kapansın diye düşünerek o ücretli harcamaları açtım ve 50.000 civarı balık kalmış bende. Ayın 20'sinde tweetini atmıştım. Şu Twitter açıkken konuşalım bari.
Ayın 20'sinde Bybit'te ve birçok başka borsada da listelenecek. O yüzden ayın 20'sinden önce sanki bizim airdrop işini çözseler iyi olacak gibi geliyor. Yoksa ne anlam var değil mi? Fiyatı belli olduktan sonra falan daha geç olur. En kötü ihtimalle 20'sinde, mümkünse daha önce bizim airdroplar gelse iyi olur diye düşünüyorum ama bir bilgim yok. Listelendikten sonra bakalım fiyatlar nasıl olacak. Tam da böyle bir kötü zamana denk gelecek. Piyasanın kötü olduğu. Umarım o zamana kadar kripto biraz toparlar da fiyatlar biraz yüksek bir yerden açılır. Yukarıya doğru pump olur falan. Ne kadar alacağımız belli değil. Hiçbir şey belli değil. Kedi seviyesi önemli denmişti. Sonrasında yatırım da önemli dendi. Sonrasında harcadığınız balık miktarı da önemli dendi ve bakalım artık oradan ne gelirse adamların kucağına oturttuk yani. Oturduk, oturtmadık da <laughs> oturduk. Bakalım şu an yapacağımız bir şey yok. Başka piyasalarda bakıp videomuzu bitirelim o zaman. Değişime göre sıralayalım. Değişime göre sıralayalım. GST %2 değer kazanmış. 11,7. Biz ona direkt 12 desek olur yani. GMT ile neredeyse yine aynı 10 katı. 10'da biri. Yakında bu GGT'yi de buraya ekleyebiliriz. TradingView'e hemen eklenmiyor. Bir yerlerden yakalayabilirse yakalıyor. Walken'ı geç. Grand Token yine Super Walken token'i 9'muş. Walk az önce bahsettiğimiz Super Walk'ta kazandığımız token 26'lardaymış. Şurada ufak tefek kıpırdanmalar var. Ethereum 2297. Super Walk'ta enerjim bitti diyor. Tamam kardeşim. Başka? Arkada da kritik shot verdi. Bilmiyorum duydunuz mu? Tam şey yaparken diğer telefonla. Solana 128. BNB 496. Bitcoin 54.000. Bitcoin'de neresi var? 54 var önemli olan. 52.5'larda falan bir önemli nokta var. Yani oralardan ben çok aşağı salacağını düşünmüyorum. İnsanları bıktırdı. Birçok kişi terk etmiştir. Birçok kişi zararına satmıştır. Kafayı yedirtti yani millete. Dayanıklı olanlar bakalım bu saatten sonra hızlı bir ilerleyiş gelecek mi? Ekim-Kasım ayı için çizimlere baktığın zaman önemli gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak. Dolar 34.30'larda. Sterlin ise 44 küsürlerde. 44.6 falan. Borsada durum ne? Bugün ne? Cumartesi olduğu için kapalı tabii. En son nasıl kalmış? Çok bir değişiklik yok gibi gözüküyor. XU100'e bir bakalım. 9700'lerde. Altın 2497. Altın o kadar gitti gitti aşağı gelir diye herkes beklerken hiç aşağı salmadı. Öyle devam ediyor. Bakalım ne olacak. Evet dostlar ya, bugün de iki video yaptık. Bugünlerde bayağı yoğun gidiyoruz. 2 video, 3 video. Superwalk'un bir işbirliği videosu vardı. Ona da bakın. Çekilişlere ufak tefek demeyin. Nereden ne geleceği belli olmaz dostlar. Zengin bitirişi diyoruz. Şak diye kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.